Şimdi kime geldik biz baba?
Halanlara?
Halam bu kocaman evde tek başına mı oturuyor?
Amcanlarla beraber oturuyor.
Nizar amcanın yanındakiler kim Civan dayı?
Yengenle kızları.
Oturduğu yerden dünyayı yönetecek Beyzade.
Buraların adeti midir kapısına kadar gelen büyüğünden bir selamı esirgeme?
Büyük büyüklüğünü bilse, şahvarların kızını gelin diye bağırlarına basanlara diyecek lafım yok benim.
Nizar, İstanbul'a geldin geleli aklın başından gitti. Seni bilirim ya. El kadar kıza zulmedecek kadar vicdansızlaştığını bilememişim.
Kahvaltını bitirsene oğlum.
Anne koca adam olduk. İlkokula gidiyormuş muamelesi yapma.
Büyüdün mü sanki?
Bugüne bugün kendi işine sahip müteşebbis bir reklamcıyım. Oo Nizar amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Ahuzar'la kızları getirdim.
Hoş geldin kızım.
Berin Hanım, abimin karısı.
Hoş geldiniz.
Bu da Cesur, ufak oğlan.
Merhaba. Merhaba.
Zilan, Şahvarların kızı.
Güzelliğini hep duyardım ama hiç görmemiştim. Dedikleri kadar varmışsın.
Ahuzar, Halil sizi akşam eve bırakır.
Keyfinize bakın.
Ee, buyurun, buyurun.